Sektörün öncüleri ekranlarınızda.
Sektörün öncüleri tüm hızıyla kaldığı yerden devam ediyor. Siz değerli izleyenler için alanında uzman konukları ekranlara taşımaya devam ediyoruz. 1975 yılından bu yana kaliteli ürünleri sevgi dolu kalpleriyle Kale İçi Saray'da, Denizli'de yer edinmiş bir yerdeyiz. Buram buram kahve kokuları, taze kavrulmuş kuru yemişleri, envai çeşit şekerlemeleri ile gözlerimizi, kalplerimizi, ruhlarımızı doyuran bir yerde hatırı sayılır tatların durağı Kale İçi Saray'dayız. Firma sahibi Bilal Tarakçı bizlerle. Merhabalar Bilal Bey.
Merhaba, hoş geldiniz Denizli'mize öncelikle.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz umarım.
Teşekkür ediyorum. Bizler de iyiyiz. Sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii ki de 1986 Denizli doğumluyum. Bilgisayar mühendisliğinden mezun olduktan sonra aile işimizin başına geçtim. Aile işimizi de geliştirerek devam etmeye çalışıyorum. 1975 yılında kurulan bir firmayız. Denizli'nin ilk perakende kuru yemişçilerinden, kuru kahvecilerinden diyebiliriz. Sektöre de aslında bu şekilde girdik. Yani diğer birçok firmaya da bu konuda öncülük ettik. Babamız başladı bu işe. Babamızdan sonra annemiz devraldı. Annemizden sonra da genç kuşak olarak, ikinci kuşak olarak biz devam ediyoruz.
Peki biraz da ürün gruplarınızdan bahsetme şansınız olabilir mi?
Tabii ki de sektöre kuru kahve olarak girdik. Yani birinci önceliğimiz her zaman bizim için kuru kahve olmuştur. Daha sonrasında kuru yemiş imalatına da başlayarak kuru kahve ve kuru yemiş de sektörün öncü firmalarından olduk. Bunun haricinde baharat grubumuz, lokum ve şekerleme grubumuz, söz nişan tepsi süslemeler için yer alan envai çeşit çikolataları, kendi çektiğimiz özel taş değirmende çekmiş olduğumuz tahinimiz. Bu şekilde yolumuza çeşitlerimizi de artırarak devam ediyoruz.
Gerçekten çeşitliliğiniz çok fazla. Ben ve benim gibi kahve aşıkları iyi bir kahveyi nerede bulabilirler diyeceğim. Biz içtik, gayet de keyif aldık. Bu kahvenin sırrı nedir?
Öncelikle afiyet olsun. Yorumlarınız için de teşekkür ederim. Kahvemizi orta kavrulmuş olarak yapıyoruz. Kahvenin kavurma sırasında aşamaları vardır. Birinci çıtlama, ikinci çıtlama gibi. Üretim tesisimizde yapıyoruz özellikle bunu. Birinci çıtlamadan sonra ikinci çıtlamayı beklemeden kahvemizi çıkartıyoruz. Ateşle ilişiğini kesiyoruz ve dinlenmeye alıyoruz. Orta kavrulmuş oluyor. Olabildiğince ince çekilmiş yapıyoruz kahvemizi. Bu da bizi diğer noktalardan, diğer firmalardan ayıran bir nokta aslında. Çünkü içimi hafif, yani sütlü kahve gibi oluyor. Sade bir şekilde rahatlıkla içebiliyorsunuz kahvemizi.
Evet, kesinlikle dediğim gibi biz içerken büyük bir keyif aldık.
Peki kuru yemiş desem, gördüğümüz kadarıyla taze taze kavruluyorlar ve renkleri olsun, canlılıkları olsun göze çok güzel görünüyor. Kaliteli ürünün sırrı nedir?
Bizim öncelikli hedefimiz zaten müşterilerimize en kaliteli ürünü sunmak. Bunu sunarken de en uygun fiyata sunabilmek. Ama bunu yaparken kesinlikle kalitemizden ödün vermiyoruz. Bir kere ürünlerimizi her bölgeden, yani hangi ürün hangi bölgede meşhursa o bölgeden, tarladan temin ediyoruz. Kendi tesisimizde eleme, seçme aşamalarını tamamladıktan sonra hem mağazamızda hem de üretim tesisimizde bunun kavurma işlemlerini yapıyoruz. Sıcak satış konusunda da zaten mağazamızda sıcak kavurarak satmamızdan dolayı da bu konuda da sektöre öncülük ettik.
Denizli'de çok güzel bir yer edinmişsiniz, insanların kalplerinde özellikle. Bu kalıcılığı nasıl sağladınız?
Öncelikle sloganımız buna işaret ediyor zaten. Hatırı sayılır tatlar. Bizim en büyük amacımız yıllardan beri süregelen müşterilerimizle, hatta müşterilerimiz tarafında da babadan çocuklara geçen hatırı sayılır tatlarımızı sunmak, onlarla buluşturmak.
Kahvede çok iddialısınız. Yurt dışı pazarında da markalaşmış bir şekilde görebilme ihtimalimiz var mı?
Tam olarak da bunun üzerine çalışmalarımız devam ediyor. Bizim sektöre getirmiş olduğumuz vizyon ve misyonla birlikte bizim zaten yegane amaçlarımızdan biri bu. Kahvemizi ve kuru yemişlerimizi yurt dışı piyasasında da müşterilerimize rahat ulaşabilir bir şekilde sunmak. Bunun için de ihracatla ilgili çalışmalarımız da devam ediyor. İnşallah en kısa sürede de yurt dışı piyasasında da ismimizi duyacaklar.
Ekranlarımızda sizi izleyen izleyicilerimize söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
1975 yılında çıkmış olduğumuz bu yolda babadan oğula başarılı bir şekilde devam ettirdiği, aslında bizden sonraki nesillere de başarılı bir şekilde taşımak istiyoruz. Bunu sağlarken hiçbir zaman ödün vermediğimiz kalitemizi her zaman için korumak en büyük amacımız. Vizyon ve misyonumuza güveniyoruz ve sektöründe de öncü bir firma olmaya devam etmek istiyoruz.
Bilal Bey, gerçekten bize aktarmış olduğunuz bilgiler için sizlere çok teşekkür ediyorum ben. Çok güzel konuştunuz. Damaklarınızda leziz bir kahve tadı kalsın istiyorsanız kesinlikle kendileriyle irtibata geçmeniz gerekiyor. Bizler kendilerine bizi ağırladıkları için çok teşekkür ediyor. Sözü Esra Balamir'e bırakıyoruz.